En son ne zaman geldik biz buraya? Daha doğrusu en son ne zaman dışarı çıktık demeliydim, değil mi?
Vallahi bilmem. Oldu galiba bin beş yüz yıla. <laughs> Garip değil mi? Dışarı çıkıp insan arasına karıştık. Ha ne bileyim ben. Oturmuş böyle boğazda güzel güzel balık yiyoruz. Tuhaf. Böyle kendimi normal bir adam gibi hissettim.
Eyvah, başımıza taş yağacak Agah.
<laughs> Aman yağarsa yağsın umurumda bile değil. İstifimi bile bozmam vallahi. <laughs> Biz şimdi böyle gülüp eğleniyoruz ya acınacak halimize. Bak kafama takıldı. Kimdi o? Bir, bir Amerikan başkanı vardı. Başına gelmedik kalmadı adamın. Soyunu sopunu tükettiler.
Kennedy.
Ha yaşa. Kennedy. Yazık. Ya Şeniz, bizim şu Kennedy'lerle bir akrabalığımız olmasın sakın.
Hı.
<laughs>
Agah ya, tövbe tövbe.
Şu halimize bak ya. Bitmedi bitemedi. Dert dert üstüne. Nisan'dan bugüne nasıl geldik Allah biliyor, ben bilmiyorum.
Hmm. Nisan. Sanki şu muhteşem dünürlerimizin aramıza katıldığı aydı değil mi? Acaba Kennedy'lerle akraba çıkmamızın onlarla bir ilgisi olabilir mi?
Bitmedi ya. Yeğenimi kurtardım. Şimdi oğlumu kurtaracağım diye uğraşıyorum.
Agah, ben de baş başayken oğlumuzdan bahsetmek istiyorum biraz.
Bahsetme Şeniz. Bahsetme. Allah'ını seversen bahsetme. Bak burada ne güzel oturmuş mutlu mesut karı koca yemek yiyoruz. Yani oğlandan bahsedip benim şimdi sinirlerimi.
Agah, oğlumuzla ilgili sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Nedim? Nedim? Küsüştük mü aşkım? Neden bakmıyorsun suratıma? Tamam, söz veriyorum. Bir daha yemeğini ben yedirmeyeceğim. Hadi bak suratıma, barışalım. Bak bir bana. Şimdi sana bir soru soracağım. Ama sen de bana dürüstçe cevap vereceksin, tamam mı? Cemre mi daha güzel yoksa Ceren mi? Ne de olsa sen de bir erkeksin ve senin cevabın benim için önemli. Daha yakından bak istersen. Hı? Daha yakından bak. Cemre mi daha güzel yoksa Ceren mi? Hı? Cevap ver hadi bana.
C. Cemre.
Cemre tabii ya. Cemre benden daha güzel değil mi? Yüreğinin güzelliği yüzüne vurmuş Cemre'nin, değil mi? Ah sen şimdi merak da ediyorsundur güzeller güzeli Cemre'ni. Antakya'ya sağ salim vardı mı, varmadı mı? Sana bir sır vereyim mi? Vereyim. Güzeller güzeli Cemren. Yüreği altın gibi güzel olan Cemren. Şu an nerede biliyor musun? Cenk'in aşk yuvasında.
Annenizle babanız bu gece...
Nedim'e geldim.
Sen burada o dünyalar güzeli Cemre'nin için yemenden içmenden kesilirken o Cenk'le keyfine bakıyordu. Aa, ne oluyor be sana? Ay kıyamam, ay yazık. Sen kıskandın mı ha? Üzüldün mü? Yoksa sen şey mi sandın? Sen ona şey oldun diye o da sana şey olacak mı sandın ha? Ama tüh! Tüh! O başkasına şey olmuş. Kime şey olmuş ha? Kime şey olmuş? Kime şey oldu söyleyeyim mi? Cenk'e. Gitti. Cenk Bey'imize meze oldu. Duymak istemiyor musun? Bu sabah bastım seni dünyalar güzelini Cenk Bey'in aşk yuvasında. Niye tıkıyorsun kulaklarına? Niye tıkıyorsun? Yok öyle kulaklarını tıkamak, yok. Aç kulaklarını dinle beni.
Çek elini! Ona bir daha böyle davrandığını görürsem...
Bak kocacığım. Bak kim gelmiş.
Bak kim gelmiş bak. İyi insan da lafın üstüne. Ben de tam size anlatıyordum kocama ya. Bugünkü aşk yuvanızı anlatıyordum. Aşk yuvanızı anlatıyordum. Cemre'yle orada ne yaptığınızı anlatıyordum. O bile benden daha önemli değil mi? Hı? Bu bile benden daha önemli değil mi?
Ağzını topla.
Önemli tabii ya. Önemli. Benden ya benden. Bak çocuğunun annesinden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.